İyi günler değerli izleyiciler. Bugünkü programımızda sizlere yorgunluktan bahsetmek istiyorum. Ee, yorgunluk bizim mesleki hayatımızda da çok karşılaştığımız e, kişilerden gelen şikayetler arasında. E, kişiler kendilerini çok halsiz ve yorgun hissettiklerinden yakınabiliyorlar. E, bununla ilgili bilgi almak istiyorlar. Bizden e, yönlendirmemizi bekliyorlar. E, bununla ilgili biraz üzerinde durmak istedim. E, yorgunluk nedir? Kişiden kişiye çok değişebilen bir durum aslında. E, kişilerin genelde kendilerini fiziksel olarak e, isteksiz, e, bir iş yapmaya karşı e, ve genel olarak e, isteksiz ve halsiz hissetmeleri gibi karşımıza çıkıyor. Ama bu aslında sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da söz konusu. Yine zihinsel olarak yorgunluk nedeniyle de aynı durumlar gözlenebiliyor. Aslında şöyle bir tanımlamak gerekirse hem fiziksel hem zihinsel olarak hissedilen geçici bir güçsüzlük, hareket etmede isteksizlik ve bir şeyi yapma konusundaki yetersizlik olarak bunu nitelendirebiliriz. Bu şekilde tanımlayabiliriz yorgunluğu. Peki bunun oluşturan sebepler nedir? Bunlar üzerinde duralım. Aslında yorgunlukla ilgili birçok araştırma mevcut. Sebepleri üzerinde, nedenleri üzerinde birçok çalışma yapılmış. Ancak o kadar geniş bir liste mevcut ki, yani buna sebep olabilecek o kadar çok faktör var ki, bunlardan bazılarını size aktarmak istiyorum. Mesela bir tanesi metabolik bozukluklar olabilir vücutta. Bunlar, bunlardan bir tanesi kansızlık, tıp dilinde anemi olarak bahsedilen durum. Kanda oksijen taşıyan al yuvarların sayısının azalması aslında kansızlık dediğimiz şey. Böylece kan daha az oksijen taşıyabiliyor ve hücrelere de daha az gidebiliyor oksijen. Oksijen az gittiğinde de enerjisinde tabii ki hiç şüphesiz hücrenin enerjisinde bir azalma söz konusu ve bu durumda bu da tabii kaslara yansıyor. Kaslarda da güçsüz hissetme durumu söz konusu olabiliyor. Bu da dolayısıyla kansızlık aslında yorgunluğun bir nedenlerinden bir tanesi olabilir. Ee, yine tiroid bezi bozukluklarında tiroid bezinin fazla çalışması ya da az çalışması durumunda e, yorgunluk belirtileri olabiliyor.
E, tiroid hormonları aslında hücrenin enerji üretme mekanizmasını düzenleyici hormonlar. Tabii bunların eksikliği veya fazlalığı durumunda e, bu mekanizma bozulduğu için yorgunluk şikayetleri görülebilmekte. E, yine şeker hastalarında, şeker hastalarında e, alınan e, enerji, e, aldığımız e, şeker normalde e, vücutta hücre içerisine girilememekte. Yani e, neden olan sorundan dolayı, pankreas hücrelerindeki harabiyetten dolayı e, hücre içerisine girilememekte. Bu nedenle de e, hücre o enerjiyi alamamakta, kullanamamakta ve bu e, halsizlik olarak, yorgunluk olarak e, bir e, his oluşmasına sebep olmakta. Fibromiyalji de e, yine kronik kas ağrıları e, biliyorsunuz. E, bunlarda uzun sürede e, bu tür hastalarda uzun vadede depresyona, e, halsizliğe sebep olabilmekte. Zaten e, sürekli ağrılar nedeniyle insanlar e, hareketlerini azaltmakta ve hareket azlığı da e, hareketsiz yaşamda ciddi yorgunluk belirtileri gösterebilmekte aslında. Diğer vitamin mineral eksiklikleri çok önemli. Yeterince vitamin mineral almayan kişilerde yorgunluk şikayetleri çok fazla olabiliyor. Zaten vitamin ve mineraller vücuttaki işlevlerin doğru olarak yerine getirilebilmesi için, o mekanizmaların doğru işleyebilmesi için gerekli. Dolayısıyla eksikliğinde yorgunluk olması da gayet mantıklı. Çünkü fonksiyonlar tam olarak yerine gelmemiş oluyor. Ee, mesela bu vitaminlerden çok önemli olan bir tanesi de B on iki vitamini. B on iki vitamini kan hücrelerinin yapımında görev alan bir vitamin. Daha önceki programlarımızda yine uzunca bahsetmiştik B on iki vitamininden. Ee, Aynı kansızlık şikayetlerinde olduğu gibi B on iki vitamini eksikliğinde de yorgunluk şikayetleri yaşanabiliyor. Hatta yine folik asit eksikliğinde de benzer bir durum ortaya çıkabiliyor. Yorgunluk şikayetleri olabiliyor. D vitamini eksikliği var. D vitamini eksikliğinde de yorgunluk belirtileri görülebiliyor. Çünkü D vitamini aslında tüm hücrelerin enerji üretim mekanizmasında görev alan bir vitamin. Eksik enerji olduğunda, eksik D vitamini olduğunda eksik enerji ve yorgunluk olarak karşımıza çıkıyor. Bu kaçınılmaz bir sonuç. Demir yine çok önemli. Demir eksikliği. E, oksijen taşıyan e, kan hücreleri var. Bunlar e, al yuvarlar yine eritrosit dediğimiz oksijeni bağlıyorlar.
Ve onu taşıyan bölüm olan hemoglobin var. Hemoglobin de demir olmadan üretilemiyor. Dolayısıyla demir eksikliğinde de aynı anemi dediğimiz işte kansızlık yaptığı için o da kronik bir yorgunluğa neden olabiliyor. Özellikle bayanlarda her ay adet dönemi kanamaları, özellikle bunu yaş- yo- yoğun yaşayanlarda yine kansızlığa bağlı gelişebiliyor. Bayanlarda ilk akla gelen nedenlerden bir tanesi yorgunlukta bu kanamalar ve demir eksikliği yani ve D vitamini eksikliği olabiliyor. Yine uyku problemleri de yorgunluğa çok neden olabilen şeyler. Aslında uyku beden ve zihnin dinlenmesi için çok önemli bir fonksiyonu var. Sonuçta hem zihnimizi dinlendiriyor hem de vücudumuzun kısa süreli günlük hasarlarına karşı da onarıcı bir etkisi de var aslında uykunun. Enerji üretimini etkilediği için tabii düzensiz bir uyku, dolayısıyla yorgunluk belirtilerinin görülmesi de kaçınılmaz. Özellikle uyku problemi yaşayanlar, uyku apnesi olanlar, uykuda solunum durması dediğimiz rahatsızlığa sahip olanlarda gece uykusu uyuyamayanlar, mesela vardiyalı çalışan bazı işçi gruplarında sık olarak görülebilmekte bu kronik yorgunluk, dinlenememe hali, sürekli devam eden bir yorgunluk hali görülebilmekte. Aslında uyku apnesi de bu anlamda uykuda solunum durması insanı birbirini tetikleyen bir sürece sokuyor aslında. Çünkü kilo artışına da sebep olabiliyor. Kilo arttıkça insanlar daha kendilerini halsiz, yorgun hissediyor. Daha fazla hareket etmek istemiyor. Hareket etmedikçe bu tekrar kilo alımını tekrar tetikliyor ve sürekli bir yorgunluk şikayeti ortaya çıkabiliyor. Bunun dışında bazı kronik hastalığı olan kişilerde de yorgunluk sorunları olabiliyor. Yorgunluk şikayetleri mesela kalp hastalığı olanlarda kronik kalp yetmezliği gibi hastalığı olanlarda sürekli bir yorgunluk olarak karşımıza çıkabilir. Solunum sistemi hastalıklarından astım ve kronik K O A H dediğimiz kronik obstrüktif akciğer hastalığında da sürekli yorgunluk, halsizlik şikayetleri mevcut.
Bunun dışında bazı geçirilen enfeksiyonlar, vücutta mevcut olan enfeksiyonlar, mesela hepatit enfeksiyonu bir yorgunluk nedeni olabiliyor. Tüberküloz da aynı şey görülebiliyor. Kanser hastalarında yorgunluk fazlaca görülebilmekte. Yine psikolojik problemleri olanlar, psikiyatrik bazı hastalık grupları, depresyon gibi anksiyete, endişe ve kaygı durumlarında da yorgunluk bir belirti olarak karşımıza çıkmakta. Alkol ve madde bağımlılığı olanlarda yoğun miktarda görülmekte yorgunluk şikayetleri. Peki bunlar hep olabilecek şeyler. Bunları önlemek için, tedavi için neler yapılabilir? Öncelikle tabii yaşam tarzı değişikliği, sağlıklı ve dengeli beslenme birinci tercihimizdir. Aslında gerçekten yaşam tarzı değişiklikleri ve dengeli düzenli beslenme ile, sağlıklı bir diyet ile birçok şikayeti de vücudumuzda ortadan kaldırmamız mümkün. Düşük karbonhidratlı beslenme, beslenme tarzında esas alınması gereken bir beslenme tarzı aslında. Hem bireylerin kilo vermesine hem de özellikle şekerden uzak kalmasına yardım ettiği için önemli. Bu durum insülin direnci var ise eğer onun da engellenmesi için yardımcı olan bir süreç. Dolayısıyla düşük karbonhidrat alarak, yani düşük şeker tüketerek, karbonhidratı az alarak beslenme şekli yorgunluğun daha kolay geçirilmesine etkisi olan bir durum. Bunun dışında tabii yeşil yapraklı sebzeler özellikle önemli. Düşük şeker oranlı meyveler, bunların tüketimi gayet önemli. Çünkü sebzeler aslında bizim için böyle besleyici gıdalar, sebzeler özellikle vitamin ve mineral kaynağımız bizim. Bunları vücuda tam olarak almamızda vücuttaki eksikliklerinin giderilmesine yardımcı oluyor. Yeterli miktarda antioksidan almamız gerekiyor. Özellikle kırmızı meyvelerde çok olan, hatta sebzelerde de antioksidan çok olan bir madde. Üzüm çekirdeğinde, narda, kırmızı pancarda, böğürtlen gibi kırmızı dediğim gibi meyve ve sebzelerde yüksek oranda antioksidan almanız mümkün. Bunlar da vücudu daha zinde ve enerjik tutmak için yardımcı oluyor. Yine brokoli, ıspanak, rokak, lahana gibi sebzelerde yorgunluk şikayetlerinin giderilmesi için güzel tercihler, tüketebileceğiniz, bol miktar tüketebileceğiniz sebzeler arasında. Yağların da sağlık, tükettiğimiz yağların sağlıklı olması da çok önemli. Biliyorsunuz omega üç içeren yağları özellikle tercih etmeliyiz. Bunların içinde zeytinyağı var tabii ki.
Çok önemli. Bunun dışında Hindistan cevizi yağı olabilir yine. Sağlıklı yağları tüketmemiz gerekiyor. Ve dolayısıyla bu yağlar hem vücudu daha enerjik tutuyorlar hem de hormonal düzeni de yapılandırmada, düzenlemede etkili fonksiyonları var. Aslında yağ seçimi de oldukça önemli. Yeterli miktarda su tüketmek de çok önemli. Zaten vücut susuz kaldığında, sıvı ihtiyacı hissettiğinde ilk belirtisi vücutta yorgunluk ve halsizlik, güçsüzlük hissedilmesidir. O sıvıyı takviye ettiğinizde kendinizi daha enerjik hissedersiniz. Yeterli miktarda sıvı alımı her açıdan faydalı. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında çoğu kişi aç kalmanın kendini halsiz bırakacağını, yorgun hissettireceğini düşünür. Bu böyle değil, yanlış bir inanış aslında. Şöyle ki aslında gıdalarla beraber bunu çoğunuz yaşamışsınızdır. Uzun süren açlıklardan sonra özellikle çok hızlı ve fazla miktarda yenilen ağır yemekler kişilerde çok hemen arkasına kendilerini çok halsiz, ezilmiş, yorgun, bitkin hissetmelerine neden olmakta. Aslında açlık sürecinde zihinsel olarak da uyarılar mevcut. Vücutta bazı adrenalin türevi hormonların salgılanması söz konusu. Bunlar da daha aktif olmaya yardım ediyor aslında. Normalde bu kan şekerini hızlı yükselten gıdaların tüketimi daha sonrasında daha fazla yorgunluk şikayeti yaşanmasına sebep olabiliyor maalesef. Bunun dışında yorgunluk için alabileceğiniz bu halsizlik, daha çok enerji, kendinizi enerjik hissetmeniz için alabileceğiniz takviye tarzı ürünler de mevcut aslında. Bunlar hücrenin enerji metabolizmasını düzenledikleri için, genelde o enerji üretimini arttırdıkları için kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayabilir. Mesela magnezyum, yine başka bir programda bahsettiğimiz üzere yorgunluk şikayetlerini giderebilen bir mineral aslında. Destek verilmesinin olumlu sonuçları olabiliyor. Özellikle de orta ve ileri yaş düzeyindeki kişilerde daha fazla görüldüğü için magnezyumun eksikliği, bunun takviye edilmesi yorgunluk üzerinde de etkisi olabiliyor, olumlu etkileri olabiliyor. Koenzim Q denilen madde var ki bu da zaten hücre metabolizmasını düzenleyen desteklerden bir tanesi. E, ve bu zaten yaşla bunun da azalması söz konusu. İlerleyen yaşlarda vücutta azalması söz konusu. Dışarıdan aldığınızda e, yine sizin e, kalp kaslarına, e, birçok kaslarınıza, yani o hücre içi e, enerji üretimine e, katkısı olan bir e, madde. Onun e, ekstra bir faydasını görmeniz mümkün. E, D vitamini eksikliği biliyorsunuz ülkemizde de sık yaşanan bir problem. Zaten eksikliği depresyonda artıştan tutun da kronik yorgunluğa kadar birçok işte kanser oluşturan risk faktörlerinden ya da tetikleyici bazı faktörlerden tutun da birçok şeyde etkisi görülüyor, olumsuz etkileri eksikliğinin. Eğer kandaki D vitamini de eksik ise kan testleri sonucu bakıldığında hekim kontrolünde gereken doz ve sürede D vitamini takviyesinin de yorgunluk üzerinde olumlu etkileri olabilmekte. Yine L-karnitin dediğimiz madde var. Bu da hücre içindeki enerji üretim mekanizmasının hem başlatıcısı ve eğer bir bozukluk söz konusu, konusu ise bu aşamada da düzenleyici bir etkisi olan bir madde. Bunun da dışarıdan alımı yorgunluk üzerinde olumlu etkileri olabilmekte. Tabii yaşam tarzı bence çok daha önemli, hepsinden önemli. Aslında bizim vücudumuz bir tam bir fabrika gibi, makine gibi çalışıyor. Eğer o ortamda bir şeyler eksikse, bir şeyler yeterli değilse mutlaka çalışmasında da aksaklıklar ortaya çıkacaktır. Bu kaçınılmazdır. E, tabii e, uyku bu aşamada çok önemli. Ee, özellikle sağlıklı bir gece uykusu uyumak e, bu şikayetleri bertaraf etmekte çok önemli. E, uyku hem zihin dinlenmesini hem beden dinlenmesini sağlıyor ve e, bunlar tam olarak dinlen- dinlenemediğinde de çeşitli hastalıklar ve belirtiler ortaya çıkıyor vücutta. Ee, özellikle gece yattığınız, akşam yattığınız saati e, ayarlayabilmeniz çok önemli. yirmi üçten önce on on buçuk, yani akşam on on buçuk yatmak için en ideal saat ve altı yedi saatlik bir uyku uyumak çok önemli. Bunu düzenli yapmak gerekiyor. Yani arada ne kadar bozulursa bu uyku düzeni sizin sağlığınızı toparlama şansınız o kadar düşük olacaktır. Vücut çünkü bir yere kadar tolere edebiliyor bazı eksiklikleri. Daha sonra Bir tepki olarak, bir yerden bir rahatsızlık olarak karşımıza çıkarabiliyor bunun düzensizliğini, eksikliğini. Yine alkol ve sigara bağımlılığı, biliyorsunuz zaten alkol pek çok hastalığı oluşturan nedenlerden biri. Onun bağımlılığı, bağımlısı olanlar, sigara bağımlılığı da aynı şekilde. Sigara maalesef ki tüm dünyada çok yaygın, sadece bizim toplumumuzda değil. Ve sigara içme yaşı çok küçük yaşlara inmiş durumda. Bunun tedavisiyle ilgili bir an önce bir adım atılması gerekiyor. Kişilerin sağlıklarına tekrar kavuşabilmeleri için zarar neresinden dönseler kârdır. Bir an önce tedavisi yolunda başlangıç yapmaları ve bunların neden olduğu kötü etkilerden vücutlarını korumuş olmaları gerekiyor. Tabii yorgunluklar da bunlardan bir tanesi. Sigara içenlerde biliyorsunuz kısa mesafe yürüdüklerinde bile zorlanmak, nefes nefese kalmak, merdiven çıkarken özellikle sigarayı bırakan kişiler yeniden doğduklarını ifade ediyorlar adeta. Çünkü çok büyük bir rahatlama oluyor. Bu aynı zamanda bu yorgunlukla, bugünkü konumuz olan yorgunlukla ilgili şikayetlerinin de büyük ölçüde son bulması demek aslında. Aslında güçlü bir sinirsel uyarıcı olan kafein, kahveden bahsetmek istiyorum. Kahve aldığınızda, kafeini vücudunuza aldığınızda, kahve içtikten sonra kana karıştığında kendinizi gayet zinde, daha enerjik hissediyorsunuz. Hatta uykunuz varsa kaçabiliyor. Ama aslında bu bir kısır döngü. Maalesef ki kafeinin vücuttan atıldığında, etkisi geçtiğinde ani bir yorgunluk şikayeti yaşayabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada kafein tüketimini azaltmak aslında kronik yorgunluk yaşamak için, yaşamamak için yapabileceğiniz önlemlerden bir tanesi. Düzenli egzersiz yapmak. Düzenli egzersiz yapmak çok önemli. Hem zihinsel hem fiziksel olarak sağlıklı kalmanızı sağlıyor aslında. Ee, yine hücre içi enerji mekanizmalarını düzenleyici bir etkisi var e, egzersizin. E, ayrıca biliyorsunuz kalp damar sağlığını korumakta, e, akciğerlerin kapasitesinin artırılmasında da et, etkili aslında egzersiz yapmak. E, dolayısıyla kronik yorgunluğu tedavi etme gücüne sahip aslında. E, Aslında şöyle, insanlar kendilerini ne kadar yorgun hissederlerse o kadar hareketten uzak kalmaya çalışıyorlar. Halsiz, yorgun hissettiklerini söylüyorlar. Fazla hareket etmemeye çalışıyorlar. Ama aslında hareket etmedikçe de bu daha çok hem kilo alımına sebep oluyor hem insanların daha fazla hantal olmasına sebep oluyor. Birbirini sürekli böyle bir kısır döngü içinde devam ettiriyor.
Bir yerden başlamak lazım. Bir an önce bunu hayatımıza koymamız lazım. E, Günde en az yarım saat yürüyüş şeklinde olabilir. Yapabileceğiniz en basit e, egzersiz yürüyüştür. En kolay yapılabilecek, çoğu kişinin yapabileceği. E, Kültür fizik yapabilirsiniz yine. Ee, En az haftada da üç gün tavsiye edilmekte. Aslında günlük olursa daha iyi ama en azından bir gün ara ile haftada üç gün olarak da düzenli yürüyüş ve kültür fizik olabilir, yapılabilir. Ee, Yine mesela yoga da bir tercih olabilir. Özellikle de depresyon ve anksiyete gibi problemi olanlarda çok olumlu etkileri de olabilmekte. Ee, tabii bunların tamamı da e, düzenli beslenme, uyku, bu dediğim e, şeyleri ilave olarak yapabileceğiniz şeyler ama e, birini yapıp diğerini yapmamak da e, olmaz. Hepsini bir arada e, tam e, dengeli, sağlıklı bir bedene hem e, zihinsel hem fiziksel olarak sahip olabilmek için yapmamız gereken şeylerden. Ee, özet olarak şöyle bir e, madde madde sıralarsak sebepler arasında, e, o yorgunluğa sebepler arasında e, metabolik bozukluklar demiştik, hormonal bozukluklar. Bunlar şeker hastalığı olabiliyor, kansızlık, demir eksikliği, e, fibromiyalji olabiliyor dedik, tiroid bezi bozuklukları olabiliyor dedik, e, vitamin, mineral eksiklikleri olabiliyor. Özellikle D vitamini, B on iki vitamini, folik asit eksikliği olabiliyor, demir eksikliği olabiliyor, uyku problemleri olabiliyor, uyku apnesi gibi, e, sağlıksız, düzensiz uyku, kalp hastalıkları, kalp yetmezliği gibi, solunum sistemi hastalıkları, astım ve e, koah gibi hastalıklar, kanser tipleri, depresyon ve e, anksiyete dediğimiz psikolojik problemler yorgunluk nedeni olabiliyor. Alkol e, ve madde bağımlılığı ve kahve bağımlılığı da, kafein bağımlılığı da buna dahil. E, ve tedavi içinde şöyle bir sıralarsak düşük karbonhidratlı beslenmek, e, kilo vermek, e, besleyici özelliği yüksek olan bol vitamin, mineral içeren sebze ve meyveleri, düşük şeker oranlı meyveleri tercih etmek, e, sağlıklı yağları e, tercih etmek, e, zeytinyağı gibi, Hindistan cevizi yağı gibi e, yağları e, tercih etmek olabilir. Uykuyu düzenlemek, kahve, alkol ve sigaradan uzak durmak, düzenli egzersiz yapmak olarak sıralayabiliriz. Bunun yanında da alabileceğiniz takviyeleri de tekrardan isim olarak sayarsak L-karnitin, koenzim Q, yine doktor kontrolünde D vitamini, eğer eksik ise magnezyum takviyesi olabilir. Bunlara dikkat edersek büyük ölçüde zaten yorgunluk şikayetlerinden de kurtulmuş oluruz. Burada bahsettiğim gibi aslında görüldüğü gibi, anlattığım gibi yorgunluğun çok fazla sebebi var. Önemli olan bu sebebi bilmek, ona göre hareket etmek ama şunu unutmayalım. Sağlıklı uyku, sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz bizim vazgeçilmezimiz. Özellikle bunlar üzerinde durmak istiyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.